Brezilya milli takımının yeni kadrosu açıklandı. Kadroda en dikkat çeken isimlerden biri ise Fenerbahçe'nin file bekçisi Ederson oldu. Sarı lacivertlilerin tecrübeli kalecisi, teknik direktör Carlo Ancelotti tarafından milli takıma davet edildi. Ederson'un yanı sıra Avrupa'nın önde gelen kulüplerinde forma giyen yıldız isimler de kadroda yer aldı. Brezilya milli takımı kadrosu şöyle: kaleciler, Bento, Ederson, Hugo Souza defans, Caio Henrique, Carlos Augusto, Douglas Santos, Eder Militao, Fabricio Bruno, Gabriel Magalhaes, Beraldo, Vanderson, Wesley orta saha, Ander, Bruno Guimaraes, Casemiro, Joao Gomes, Joelinton, Lucas Paqueta forvet, Estevao, Gabriel Martinelli, Igor Jesus, Luiz Henrique, Matheus Cunha, Richarlison, Rodrygo, Vini Junior.